Hatay Büyükşehir Belediyesi 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle Hatay'da bulunan tüm gazetecileri İskenderun'da bir araya getirdi. Sahilde bulunan 3 nolu sosyal tesiste gerçekleştirilen programa Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, İlçe Başkanı Bülent Özer, Hatay'da bulunan Gazeteciler Cemiyet Başkanları ve üyeleri ile Hatay Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanları katıldı.
Öncelikle bu davetimize katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Düzenlenen yemek programı sonrasında açıklamada bulunan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, tüm gazetecilerimizin günlerini kutluyorum. Gazetecilik mesleği çok onurlu ve değerli bir meslektir. Hatay'da yaşanan deprem sonrasında sizlerin de depremzede olmasına rağmen gece gündüz çalışarak memleketimizde olup biteni tüm dünyaya duyurdunuz. Emeklerinize sağlık dedi.
En önemlisi de Hatay'da 6 Şubat depremlerinde sizler de birer depremzede olmanıza rağmen gece gündüz çalışarak ilimizle ilgili, şehrimizle ilgili bilgileri tüm dünyaya, tüm ülkeye duyurdunuz. Bunun için de ayrı bir özel yeriniz var. Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii yaklaşık 9 aydır belediye başkanıyız. Elimizden geldiği kadar şehrimizi ayağa kaldırmak için var gücümüzle mücadele ediyoruz. Ben burada yaptıklarımı tek tek anlatmak istemiyorum. Sorarsanız anlatacağım. Ama derseniz ki dinleyelim, onun da hazırlığı var önümüzde, bunu da anlatabilirim.
Yapılan seçim sonrasında göreve geldiğim Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak çalışmalarımızı ciddi şekilde sürdürüyoruz. Benim dönemimde tüm birimlerimiz hesap verme konusunda çok nettir. Tek bir amacımız var. O da Hatay'ın yeniden ayağa kalkması için çalışıyoruz dedi.
Lansmanda ne söz verdiysek bir kısmı başlamıştır. Başlayacak olanlar var ve dönemimiz bitmeden de inşallah verdiğimiz sözlerin tamamını yerine getireceğiz. Bunun hesabını kitabını yaptık. Hesap verilebilir bir yönetimimiz var. Hangi konuda aklınıza ne geliyorsa eleştirisel olarak da bunlara biz açığız. Her zaman söylediğim gibi bir tek şey var. Biz haklı eleştiriden yanayız ama çamur atmak, yıpratmak, yormak, siyaset yapmak, buna karşı da şu an Hatay'ımızın bunu kaldıracak gücü yok. Benim meselem değil sadece. Hatay Büyükşehir Belediyesi bir ekip olarak çalışıyor. Ekibin bunu kaldıracak motivasyonunu bozmaya, birbirimizi bu konuda üzmeye gerek yok. Biz birbirimize destek olacağız ama eleştiri ayrı bir şey, sormak ayrı bir şey, hesap istemek, hesap verilebilirlik de ayrı bir şey. Biz bu konuda elhamdülillah bugüne kadar dimdik durduk, bundan sonra da duracağız. Hesap verilebilir bir belediyemiz var.
10 bine yakın çalışanımızın sorumlusu benim. Yaptıkları bir işlerden, yapacakları işlerden sorumlu olan benim. Ve bununla ilgili de her türlü hesap vermeye de bizler her zaman hazır olduk, olacağız.
AK Parti Hatay Milletvekili Abdülkadir Özel, tüm gazetecilerimizin günlerini kutluyorum. Şehrimizin kalkınmasına destek sağlayan tüm gazetecilerimize teşekkür ediyorum dedi.
Ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 10 Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. İnşallah daha güzel günlerde Hatay'ımızın inşa, imar ve ihya edilerek ayağa kalktığı daha güzel günlerde yine bu mutlu anları birlikte paylaşmak nasip olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Yapılan açıklama sonrasında gazetecilerin soruları başkan ve milletvekili tarafından yanıtlandı.
Hesabını yaparak bir yeri daha ayağa kaldırabilir miyiz diye bir mücadele içerisindeyiz. Allah hepimizin yardımcısı olsun diyorum.